Değerli izleyicilerimiz, Sultan annesine buradan seslendi olmadı, yalvardı olmadı, yakardı olmadı. En sonunda kalktı, annesini ikna etmek, annesiyle konuşabilmek ve anneciğini görebilmek için Çorum'a gitti. İzleyelim.
Anne! Anne! Bakıyorlar biliyor musun? Gerçekten. Bakıyordu camdan. Hani herkes dolduruyor. Ben ne diyeyim ya? Ben de görüşmek istemiyorum. Sinirlerim çok bozuldu ya. İki aydır görmüyorum. Gerçekten yüzünü unuttum. Görmüyorum, etmiyorum. Çok özledim annemi. Anne ne olur gel görüşelim. Ne olursun. Ne olur anne, ne olur. Valla eskisi gibi olalım. Bak evim var, barkım var, her şeyin var. Sensiz tadı tuzu yok. Ne olursun barışalım anne, gel görüşelim. Kimsenin lafına bakma anne, ne olur. Ne olur bak ben sana bakıyorum. Bak buradan. Ne kadar kötü bir şey. Ne kadar. Anne ne olursun Allah için gel. Ne olur görüşelim, yalvarırım. <laughs> Yalvarırım ne olur gel. Çok özledim ne olur. Ne olur anne. Ne olur barışalım. Anne! Anne!
Orası anneannenin evi mi?
Evet abla.
Camdan anneni bakarken gördün mü?
Gördüm. Zaten o yüzden gittim. Beni görünce direkt kayboluyor. Direkt kayboluyor. Saklanıyor yani beni görünce. Abla bir de orası o duvar. Hani dedim ya kardeşime mantı verdi. O duvar o duvar. Orası.
He.
Oradan benim kardeşime mantı verdi. Yanına gelip de değil. Oradan verdi. O duvardan verdi kardeşime.
Arka tarafta daha iyi belli oluyor abla. Görürsen bakarsın.
Evet görüyorum. O duvardan arkaya mı uzatıyor mantıyı?
He, Sultanın olduğu tarafa.
Evet.
Kardeşin de girmesin diyor oraya.
Evet.
Abla ben gittim.
Heh.
Ee, görüştüm. Ya görüş, görüştüğümden kastım şu şekilde. Kapılarına bastım, zillerine bastım. Kardeşimi de aldım, birlikte gittik. Kapıyı açmadılar ama dinliyorlar.
Kardeşinle beraber.
Evet, kardeşimle birlikte gittik.
Heh.
Dinlediklerini biliyorum yani, fısır fısır sesleri geliyor. Duydum yani. Sonrasında dayım olacak şahıs polisi aradı. Dedi ki tanımadığım dedi iki tane şahıs dedi kapıma geldi dedi, kapımıza dedi basıyor falan dedi.
Evet öyle demiş abla.
İşte dedi e, zilimize basıyorlar durmadan dedi. Tanımadığımız iki şahıs dedi. Kardeşim de benden kastediyor. Ondan sonra biz korktuk, aşağıya indik. Biz de polisi çağırdık. Annemle görüştürmüyor diye.
Ha.
Siteye abla, sitenin dışına çıktık. Polisler geldi. Polislere anlattık durumu.
Evet.
Böyle böyle diye. Sonra polisler annemin yanına gitmiş. Annem kesinlikle ben görüşmek istemiyorum demiş. Kızımla görüşmek istemiyorum, oğlumla görüşüyorum demiş. Kardeşime de sordular görüşüyor musun? Sadece bir kere görüştük, başka da görüşmedik diyor çocuk. Bir kere görüşmüş kardeşimle de. Babasıyla da hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum, kızımla da hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum demiş annem.
Abla ertesi gün özür dilerim. Ertesi gün sabahleyin ben çarşıya giderken bununla biz denk geldik.
Hı.
İşe gidiyormuş.
Aynur Hanım'la.
Hı hı.
Hı.
Ben de tam o esnada e, karşısına çıkınca bu gerisin gerisinden içerisine kapıdan içeriye kaçmaya başladı. Baba baba diye çığlık atarak gidiyor. Kaçarak eve. Ondan sonra dedim gel ya çocukların için bir konuşalım dedim. Kesinlikle yanaşmıyor abla. Ondan sonra gitti baba kardeş olacak şahıs aldı bunu. Arabanın iş yerine götürdü. Ondan sonra geri gelirken herhalde beni aradı büyük ihtimalle. Bana dedi şu e, bana affedersin küfürler saydı tabii. Ondan sonra e, bana son kelime olarak da bu gecenin dedi, gecem olacak sabahın olmayacak dedi. Tehdit savurdu bana.
Dayım demiş babama. Aramış, babama hakaret etmiş, tehdit söylemiş.
Hı.
Bu şekilde tehdit etmiş.
Şimdi senin annenin sorunu babanla. Burayı geçtik.
Evet.
Onların e, ebeveyniniz, ebeveynleriniz olarak sorunları var.
Evet.
Şimdi bir, bir kız çocuğunun kardeşini de elinden tutmuş polise laf anlatırken ki gözümün önüne getirdim seni. Annemiz de bizi görüştürmüyorlar demişsin. Yine de öyle demişsin.
Dedim evet. Dedim evet.
Evet evet.
Annem bizi gö- bir dakika. Annem bizi görmek istemiyor dememişsin.
Evet.
Yine de demişsin ki annemle bizi görüştürmüyor dayım. Dayını mı suçladın? Kimi suçladın?
Dayım gibi, anneannem gibi falan suçladım. Söyledim.
Polis size bekleyin dedi. İçeri gitti.
Evet.
Çocuklarınız kapıda sizi görmek istiyor dedi. Annen de kızımı değil ama oğlumu Görüyorum demiş.
Evet.
Peki o an çağırdı mı kardeşini görmek için?
Hayır çağırmadı abla, hiçbir şekilde çağırmadı.
Bir getirin polisleri, getirin bir sarılayım.
Hayır hayır hiçbir şekilde çağırmadı hatta. Abla hatta ben polislere ısrarla sordum ki hani bizi görüştürün dedim. Bana dedi ki ne kadar zor ya. Annem yani ne böyle demiş, polisin bana bu, bunu demesi çok zoruma gitti.
Ne dedi polis?
Eğer ki dedi bir daha gelirsen dedi sana dedi burada tutanak tutarım dedi bana, tutanak tutarım. Annenle görüşmek istersen dedi tutanak tutarım dedi polis bana. Ne kadar zor bir şey.
Ama polise kim bilir ne anlattılar?
Bilmiyorum ki ne anlattıklarını abla işte. Kesinlikle işte görüşmek istemiyorum demiş annem.
Ben, ben bu işi çözemedim. Gerçekten çözemedim. Yani ne anlatıldı ki devletin memuru yirmi yaşındaki kıza bir daha gelirsen tutanak tutarım dedi. Kim bilir ne anlattılar? Ha.
Kapının ağzındaydık. Dayım balkondan bakıyor. Nerede? Davar öküzü satmış, köpekleriyle biz uğraşamayız diye bize laf etti.
Ne demek o?
Da yani ne dedi?
Davar. Bir dakika anla, bir daha söyle baştan bakayım.
Yani malı malı sattık, biz sizinle uğraşmıyoruz demek istiyor.
Sonra tehdit etti bize. Yukarıdan tehdit etti. Hatta Ali'ye de bir sürü şeyler söyledi. Öyle abla. Sonra işte bu olayları yaşadık.
Ben bu işin içinden çıkamadım.
Biz de savcılığa e, suç duyurusunda falan ben tehdit ettiklerim falan telefonun hepsini verdim, ses kayıtlarını ben şeye, savcılığa. Onlar uğraşacak abla. Bundan sonra ben uğraşmıyorum artık.
Seni tehdit ettiler.
Efendim?
Seni mi tehdit ettiler?
Evet abla, ben tehdit etti işte diyor. Beni tehdit etti. Sen dedi kahvelerin hepsini de arayacağım dedi. Sen dedi mahvedeceğim. Her yerde bekledim. Dolandım. Çarşıda gezdim. Hiç kimse gelen giden olmadı. Keşke geleydi diyorum. Ah bir geleydi ne vardı? Geleydi de göreydik.
Peki sen Aynur Hanım'ı gördüğünde gerçekten niyetin konuşmak mıydı?
Abla vallahi konuşmaktı ya. Kur'an-ı Kerim hakkı için konuşmak. Ben abla zaten benim hiçbir şekilde suçum yok. Benim tek suçum ona da, e, darp etmek. Benim tek suçum o.
Tamam, bir şey söyle.
Başka hiçbir suçum yok benim.
Tamam. Kadın seni istemiyor. Niye gidiyorsun daha?
Tamam istemiyorsa tamam abla. Çocuklarını niye istemiyor abla? Ben çocukların için gel diyorum, görüşek diyorum.
Tamam. Neden? Neden biliyor musun? Sen hala çocukları kadına karşı kullanıyorsun.
Kullanmıyorum abla ben onları.
Ama öyle görüyor. Öyle görüyor.
Ya onların zihniyetleri o, o ana, o baba, o kardeşler onun başında olduğu sürece ve onda o huy olduğu sürece zaten hiçbir yere kadın olamaz da.
Hayır ama bak kendin dedi ki Şükrü Bey, baba diye kaçtı dedi.
Evet baba baba diyerek ben dedim ondan sonra saydım arkasından.
Ama işte bak yanlış. E kadın yine...
Sayarım abla. O öyle yapıyorsa benim evladıma o vaziyeti getiriyorsa ben o lafları sayarım ona.
Hayır.
O hak ediyor çünkü.
Şimdi benim, ben bunu geçtiğimiz günlerde de söyledim. Tekrar söylüyorum. Şükrü Bey, siz boşanmadan Aynur Hanım çocuklarla görüşmeyecek.
Zaten görüşemeyecek gibi de abla. Kesinlikle görüşemeyecek onlarla.
Benim kardeşim istemiyor.
Kızım istemiyor zaten abla.
Kardeşim istemiyor.
Yanaşmayacak artık bundan sonra.
Nefret ediyor. Yemin ederim kardeşimle konuştum.
Bundan sonra bitti zaten artık abla.
Asla diyor.
Öyle yapmayın çocuğu.
Babam diyor ki git diyor, görüş diyor, o senin annen diyor. Anne diyor silinmez diyor. Kardeşim diyor ki asla diyor görüşmem onunla diyor. Asla. Her yerden engelledi kardeşim annemi. Ben de bu saatten sonra ben de hiçbir şekilde yani yapacak bir şey yok abla. Tamam her şeyi söyledik. İstemiyor mu? Ben evlendiririm de ben. Anladınız mı? Vallahi babama bir sürü kişi yazıyor. Bana da çok kişi yazıyor. Boşalsınlar ben bulurum.
Şimdi e, Şükrü Bey sen artık Aynur Hanım'dan ümidini kes.
Kestik abla, bitti o iş zaten.
Kes.
Kestim.
Kadın seni silmiş.
Allah onu ıslah etsin. Allah onu nasıl biliyorsa öyle yaratsın.
Yok, Allah ikinizin de iyiliğini versin.
Onların hepsini de.
Öyle deme.
Yok, hepsini Allah onlar nasıl biliyorsa öyle yapsın abla.
Ne olursa olsun o senin çocuklarının annesi.
Onlar çünkü sürünecekler. Ben çok iyi biliyorum.
Silmiş. Niye sürünsün canım?
On, yok abla, onlar onlar çok aşırı şekilde öyle bir sürü, onlar var ya bunlarını bir sürtecekler ki beni var ya toplu iğnesinden arayacaklar böyle.
Sürünmez, sürünmez.
Eğer yalan söylüyorsam size zaman suretine söyleyeceğim abla.
Canım sen ayrıl, arayacaklarsa da arasınlar ama
Onlar toplu iğnesinden arayacaklar abla. Vallahi arayacaklar.
şimdi bak ayrılmak da ayrılmak da <clears throat> çok önemli.
Bakın görün.
Orayı yönetmek de çok önemli. Hani var ya Sezen Aksu'nun söylediği, alırım başımı giderim efeler gibi.
Ben
Al abi başını bırak ya.
abla şimdi var ya abla, bir dakika durur musun?
Ya baba sana kadın mı yok ya? Tek korkum bu mu yani?
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.